2024 yılında dekabrında Bakıdan Kroznia uçan Azal Embraer, San reisi Aktau, üzerinde Kofil Faci il üzleşti. Sol müherrik üstü tüstü ve kılcımlar alovlandı. Kabinada alarm ve tecili ışıklar yanmaya başladı. Sörnişinler panikaya düştü. Ekipaj ise tecili enişe hazırlaşarak bir go çalıştı. Pilotun gürgin radyo danışıkları, radar ekranlarında kırmızı x burdarlıklar görünürdü. İlkin x berler hadisaya kuş dokuşması değirdi. Lakin son araştırmalarda Rusya'nın hava müdafisinin roluna dair sübutlar ortaya çıktı. Kyuzan atıcısındı, 4 nefur helak oldu. 63 nefur silah edildi. Kazakistan silah etme grupları hadisa yerini sürükle çattı. Medya görüntüleri, diplomatlar ve eksiyeritelerde Azerbaycan-Rusya sörhidindu, gurginlik solundu. Bu hadisa iki ülke arasında diplomatik münasibetleri daha da gurginleştirdi ve regionda devam eden geosiyasi etnik münakişeleri bir daha gündemi getirdi.